Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizler için çok lezzetli olan saksı kebabı tarifini hazırladım. Şimdi yapılışına geçelim. 2 adet yıkamış olduğunuz ve alacalı olarak soyduğunuz patlıcanı ortadan ikiye kesiyoruz ve içini bir bıçak yardımıyla çıkartıyoruz. Ben patlıcanları soymayı unuttuğum için kestikten sonra alacalı olarak soydum. Daha sonra içini bir bıçak yardımıyla keserek çıkardım. Ama çok fazla ince yapmamaya dikkat edin. Patlıcanların kararmaması için yaklaşık 20 dakika kadar tuzlu suda bekletin. Eğer patlıcanlarınız kararmayan cinste patlıcanlarsa suda bekletmenize gerek yok. Direkt kızartma işlemine geçebilirsiniz. Patlıcanlarımı 20 dakika kadar beklettikten sonra suyunu güzelce süzdüm ve içini temiz bir peçeteyle hem içini hem dışını olacak şekilde iyice kuruttum. Bol kızgın yağda her tarafını eşit şekilde kızarttım. Kızarmış olan patlıcanların yağını süzerek borcama alıyoruz. Bu tarifte patlıcan miktarı tamamen size kalmış. İsterseniz daha fazla malzemeyle de yapabilirsiniz. Ama 4 kişi için 2 tane büyük bostan patlıcanı yeterli geliyor. İç malzemesi için büyük bir tavaya biraz sıvı yağ, üzerine bir adet küçük küçük doğranmış kuru soğanı ilave edip soğanlar hafif sararana kadar soteleyin. Yarım adet kırmızı biber, yarım adet yeşil biberi küçük küçük doğrayıp üzerine ilave ediyoruz. Biberler kızarmaya başlayınca 250 gram kadar kırmızı et kullanıyoruz. Haşlanmış olması gerekiyor. Ben dana eti kullandım. Daha önceden haşlayıp kızarmaya yakın ocaktan almıştım. Ama siz isterseniz tavuk eti veya kuzu eti de kullanabilirsiniz. Etler kızarmaya başladıktan sonra üzerine 2 adet kadar domates ilave ediyoruz. 2 diş de sarımsak rendeleyip biraz pul biber, biraz toz kırmızı biber, damak tadınıza göre karabiber, biraz tuz, biraz da kekik ilave edip güzelce karıştırın. Daha sonra ocaktan alıp kızartmış olduğunuz patlıcanların içini bir kaşık yardımıyla doldurun. Ben 2 adet patlıcan kullandım. Bu bizim için yeterli oldu. 2 adet patlıcandan 4 kişiye yetecek kadar saksı kebabı çıkıyor. Bütün patlıcanların içini doldurduktan sonra içinde biraz etli sosundan kaldı. Üzerine yarım su bardağı kadar domates püresi ilave ettim. Yarım su bardağından biraz fazla su ilave edip iyice karıştırıp saksı kebaplarının üzerine döktüm. Domates püresi kullanmayacaksanız bir çorba kaşığına yakın salça kullanabilirsiniz. Aynı işlemi görecektir.
Sosunu da döktükten sonra üzerine küçük domates dilimleri yerleştirin ve fırın kağıdı ile borcamın üzerine kapatıp önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar üzeri kapalı vaziyette pişirin. Daha sonra üzerindeki fırın kağıdını alarak üzerinin biraz daha güzel kızarması için pişiriyoruz ve fırından çıkarıp sıcak sıcak servis yapıyoruz. Saksı kebabını ister bulgur pilavıyla ister pirinç pilavıyla servis yapabilirsiniz. Her ikisine de çok yakışıyor. Ben yanında yeşil mercimekli bulgur pilavıyla servis yaptım. Tamamen sizin arzunuza kalmış. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel bir yemek. Hem sunum itibariyle hem lezzetiyle mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Son bir kez içinin güzelliğini de sizlerle paylaşayım. Gördüğünüz gibi hem çok güzel pişmiş hem de lezzeti tam yerindeydi. Tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğenip paylaşarak, yorum yaparak kanalıma destek olabilirsiniz. Eğer abone değilseniz hemen şimdi yukarıdaki linki tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.